<laughs> evet. İşte bu fil sütünü onun üzerine dökünce her şeyi hatırlayacak. <laughs> Bekle bir tayfun dedi. Geliyor. <laughs> <laughs> Önce Tayfun Bey'i bulmalıyım. Ay yok. Önce bilgini haber vermeliyim. <laughs> Buraya kadar. Ah. Buyur evladım. Merhaba teyzem. Ben Tayfun amcaya bakmıştım. Ona bir paketim var da. Bana ver evladım. Evde değil kendisi. Değil mi? Nerede? Nereden bileyim ben? İyi be. İhtiyacıdı. Hadi bana bay bay. Ah, şoker. Yine bir oyun peşinde. Ah, ah, ah. Nana. Bak boş. Tayfun Bey burada mı? Yok. Şoker de onu arıyor. Tamam tamam. Hadi ben kaçtım. Ah, ah, ne olacak bunların hali? Evde olmadığına göre kesin buradadır. Girin. <laughs> Şakir'e teyze hoş geldin abla. Hoş bulduk. İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Evet öyledir. <laughs> ya bana bir zahmet kahve yapar mısın? Kahve. E, yapayım yapmasına da. Hı. E, Hakan oğlum yok mu? Ha yok. E, peki Tayfun Bey? Az önce çıktı. Neden? E, yani bir tane kahve yapacağım evet. E Peki. Ay. Aa, nana. E, şey Volkan Tayfun Bey buraya geldi mi? Geldi evet. Az önce çıktı şehir dışına gidiyor. Aa, ha. öyle mi? Bak. Bunu sakın kimseye söyleme olur mu? Olur da Ay. neler oluyor lan? Hoşçakal. Şehir dışına çıkıyorsan, herhalde çocuklarla bir dalacak. Ha, işte burada. Bilgin, Tayfun Bey şehir dışına çıkmış. Onu nasıl bulacağım? Ee, Nana, buldum, buldum. Ne buldun? Bak burada yazıyor işte. Gecenin labirentin merkezindeki tavus kuşundan üç koparıp sonsuz uyku yapan kişinin gözlerine sürerseniz hemen uyanır. Hem de fil havzası sihirinden kurtulur. Hiçbir şey hatırlamaz. Ee, peki nerede bu labirent? Gökyüzünü diken kör terziye danışalım. Aha. O kesin biliyordur. E, gel benimle. E, bekle. Tayfun Bey, ya şok yarolunu bulursa? Bu türleri bulduktan sonra işimiz kolay ana. Hadi hadi, acele edelim. Hey, bey amca. Hatırla büyük aşkını. Hadi hatırla. O çok yakınında senin. Kuyruğun. Sen... Sen bana bu kadar yakın değil mi? İşte bu kadar. sakın ayrılmayın. Şu işe bak. Bir değiliz ve... ...kılavuzumuz bir kör. Ey bilgin. Körüm. Sağır değil. Dediklerini duyuyorum. Hemen koparıp gidelim. Oh, oh, oh. Nana! Oh, oh. Nana! Oh. Ay. Ah, Nana! Ah. İyi mi? Ah. Hadi acele edin. İkinci uykuya da geçildi. Zaman kalmadı. Hadi. Tamam. Hadi Nana. Çabuk. Kaçın kaç. Bilgin sen kulina uyandır. Ben hemen Tayfun Bey'in yanına gitmeliyim. Tamam mı? Nana dur. Eğer şok yer düşündüğümüz yapmışsa onun da bu tüylere ihtiyacı olacak. E hadi o zaman yap. Aramıza hoş geldin. Ne demek istedi? Aman boş ver. Ne diyecek ki? E ee, kuluna bu kolye sana hiç yakışmıyor. Çıkarayım mı? Tabi tabi. Dur sana yardım edeyim. Ah çocuklar, dedeniz nerede? Bizim okulun yanındaki hastaneye kaldırmışlar. Yolda düşüp bayılmış. Eyvah. Merak etmeyin çocuklar. Hı. Dedenizi size getireceğim. Hiç merak etmeyin. <gülüyor> Nana. Benden <laughs> bir şey mi saklıyorsunuz? <laughs> <laughs> <anne>! Canım yavrum. <laughs> <laughs> Anneanne. Bugün okuldayken seni çok özledim. Seni. <laughs> ay, seni. Ah, ah, ah. Dikkatli ol ah, ah, ah. Ay, ay. Ah, Ne oluyor? Ah, ah. Ah. Bu da neydi böyle? Eyvah. Üçüncü oldu. Umarım ona geç kalmamışız.